Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben BulutCode. Bugün sizlere PUBG Mobile'da en güncel 60 FPS config'ini vereceğim. Bu config'in içerisinde hem böyle fast render bulunuyor hem de TDM dosyaları bulunuyor. Bugün arkadaşlar bir farklılık yaptım ve birazcık daha abone kazanmak için bir link ekledim. Bu linki nasıl geçeceğinizi sizlere adım adım göstereceğim. Açıklamada verdiğim linke tıklıyorsunuz. Ardından sizi buraya atıyor. Burada Subscribe on YouTube diyorsunuz. Sizi YouTube'a atıyor. Burada abone ol tuşuna basıyorsunuz. Ardından geri geliyorsunuz aynı siteye. Burada abone olup olmadığınızı doğruluyor. Ardından like videoya basıyorsunuz.
Herkese merhaba.
Ve burada videoyu beğeniyorsunuz. Videoyu beğendikten sonra 5 saniye falan burada bekleyin bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle videoda açık kalsın. Bana izlenme gelsin. Teşekkürler. Hemen geri dönelim. Zaten orada beklediğimizde görüyorsunuz. Like attığımızı anladı. Zaten bekleseniz de like atsanız çok güzel olur. Zaten algılıyor. Unclog link diyelim. Ardından burada join Discord diyor. Discord'u indirin ve hesap açın. Zaten varsa sıkıntı yok. Join Discord deyin. Bekleyin. Ve burada daveti kabul et deyin. Bu arada burada ileride sohbetler dönecek. Eski Discord hesabımın şifresi gitti ve 2AD koruması hesabı GG yaptı. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Teşekkürler. Ardından geri geliyoruz. Unclog link diyoruz. Bizi Mediafire atıyor. Buradan Mediafire otomatik indiriyor. İndire basıyorsunuz. İndiriyor zaten. Şey bu kadardı. İndirme kısmı bu kadardı. Şimdi kuruluma geçelim. ZArchiver'e giriyoruz. Ardından Download'a giriyoruz. Ve burada size verdiğim dosyaya bir kere dokunup buraya çıkartıyorsunuz. Burası biraz uzun sürebilir. İki tane <laughs> bir diğeri indiği için. Evet. Ardından çıkan dosyayı açıyorsunuz. İçinde bir dosya var. Ona basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Ardından en sol üstte bulunan çarpı butonu sağında Bulut C yazan yere bir kere dokunuyorsunuz. Ardından cihaz hafızası, Android Data. Ve burada aşağı doğru iniyorsunuz. Burada com Tencent IG'yi arıyorsunuz. Evet, tam olarak burada. Com Tencent IG. Bunun içine giriyorsunuz. Ardından yapıştırıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula, değiştire basıyorsunuz.
Burası birazcık uzun sürebilir veya ilk defa config kuruyorsanız uzun sürmez, direkt yapıştırır. Çünkü burada dosyaları değiştiriyor. Önceki yaptığımız configlerin değiştiriyor. Neden sürekli güncel config paylaşmak zorundasın veya neden config paylaşıyorlar dersiniz arkadaşlar. Böyle configleri sürekli yenilemek gerekiyor. Yani böyle süreli config diyebiliriz bunlar. Böyle sınırsız config diye bir şey yok mesela. Bir kere yaptığınız o full devam edecek diye bir şey yok. Bir gün arayla falan değiştirebilirsiniz bu dosyayı. Şu anda kurulum bitti. İlk defa sizlerle eğitim sahasında gameplay çekeceğim. Çünkü video kaydında çok kasıyor. O yüzden eğitim sahasına gireceğim. Hadi videoya geçelim.